Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Donma Noktası filmi ile sizlerin karşınızdayım. İspanyol yapımı olan bu filmimiz iki bin yirmi yılında gösterime girmiştir. Benim çok sevdiğim oyuncu olan Javier Gutierrez bu filmin başrolünde. Yönetmen koltuğumuzda ise Luis Guedes, yazarlarımız Fernando Navarro ve Luis Guedes vardır. Yönetmenimiz ayrıca filmin yazım aşamasında da yardımcı olmuştur. Film için ne yazık ki size harika cümleler kuramayacağım. Sizden bu konuda özür diliyorum. Bu kız hiç film beğenmiyor demeyin. Biraz zor beğeniyorum, olabilir. Ama Javier Gutierrez'in o kadar güzel filmlerini izledim ki bunlar bana çok yavan, biraz da sığ geldi. Mesela bir yazar ve konut filmindeki performansın yarısı bile yoktu. Kendisini tanıtımlarda görünce hemen izlemeliyim dedim. Ama ne yazık ki boşa vakit kaybı oldu benim için. Sanki bir uğrayayım demiş ve çekip gitmiş gibi bir oyunculuk performansı sergilemişti. Sen ki sen başrolsün. Filmin hakkını vermen gerekiyordu. Zannımca filmin konusuna çok güvendiler ama olmamış. Filmin konusu bile sizi kurtaramamış. Bu konuyla ilgili gerçek hikayeye dayanan birçok film ve dizi var. Aklıma gelenler ve izlemenizi istediğim Değerli Kram. Ben bu dizinin hala da etkisinden çıkmış değilim. Ve gerçek hikaye. Böyle insanlar var mı dedirtiyor. Ve, ve izledikten sonra konu ile ilgili bir sürü araştırma yaptım. Ve birçok gazete okudum. Ve çok ağladım. Dizi de mükemmeldi. Ve Sırrı David'in Mom. Sen neydin öyle? Harika bir oyunculuk ve kurgusu ile sizleri ekrana kilitliyor. Evet, filmimizin konusuna gelecek olursak. Cezaevinden nakil aracına bindirilerek başka yere götürülmek istenen mahkumların başından geçen olayları izliyoruz. Filmin ilk on dakikasında mahkumların neden içeride olduklarını öğreniyoruz. Keşke ortalara doğru kendileri anlatsaydı. Bence daha iyi olabilirdi. Konusu gereği biraz hüzün barındırıyor. Finale doğru ama üzülerek söylemeliyim ki final bile kurtaramamış bu filmi. Mesela mahkumların nakil aracına biraz daha fazla kalıp farklı işkence sahneleri eklenebilirdi. Biraz daha gerilebilirdik. Nakil aracına saldıran adam işlerinden sadece bir tanesi istiyor. Film boyunca o birinin dışarıdaki adama ne yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Yeri gelmişken filmin başında o yağmurlu gecede gösterilen öldürme sahnesi de hiç olmamıştı. Kafalarda soru işareti bırakmaya çalışıyorsunuz, anladık ama çok yersiz olmuş. Ya başından nasıl işkence ettiğini ve sorguladığını gösterecektiniz ya da bu sahneyi hiç eklemeyecektiniz. Ne bileyim, hangi kategoriye koysam olmuyor. Gerilim desem değil, korku desem değil. Sanki bir şeyler eksik kalmış. Yapılan bir yemeğin tuzu eklenmemiş gibi. Adam kendi patlattığı lastiği değiştirip kamyoneti kullanıyor. Değiştirecektin madem, neden lastikleri patlattın? Çok eksik vardı. Başta bulunan polisleri ben hep bekledim bir yerlerden çıkarlar diye.
Yanında yardımcı polis vardı. Sen niye gidip yardım çağırmadın? Bir tek final sahnesine bayıldım. Javier Gutierrez orada tekrar küllerinden doğdu. Toplam beş dakika yetmedi. Neyse, final kısmına hiçbir lafım yok. Ama final sahnesi bile filmi kurtaramadı. Ben bu filme beş puan verdim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.